Şimdi de Gaziantep'te faaliyet gösteren Akrep Kimya'nın konuğu oluyoruz. Müşterilerimizin rekabet gücünü arttırmak için yirmi altı yıllık tecrübemiz, öngörülerimiz ve Ar-Ge çalışmalarımızla dünyada benzeri olmayan özgün ve stratejik endüstriyel temizlik ürünleri üretimi yapmaktayız. Müşterilerimizin rekabet gücünü arttırmak için yirmi altı yıllık tecrübemiz, öngörülerimiz ve Ar-Ge çalışmalarımızla dünyada benzeri olmayan özgün ve stratejik endüstriyel temizlik ürünleri üretimi yapmaktayız. İşletmelerin temizlik verimliliğini maksimum, temizlik maliyetlerini minimuma indiren muhteşem bir deterjan sistemidir. İhracat için ürettiğimiz K, üretim, ambalajlama ve transfer maliyetleri yüzde doksan altı azaltarak klasik deterjanlara göre yüzde elli daha ucuzdur. Çamaşır yıkama maliyetlerini düşürmek ve tekstillerin ömrünü uzatmak için bilgi ve teknolojiyi harmanlayarak yıkama suyunu ısıtmadan ve yıkama süresini azaltarak çamaşırhanelerde devrim yarattık. Gaziantep Oğuzeli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki iki bin metrekare kapalı alan modern tesisimizde üretim yapmaktayız. Tesisimiz güçlü altyapı ve tecrübeli personellerimizle talebe göre günlük altmış ton temizlik ürünleri üretim kapasitesine sahiptir. Teknik personellerimiz ve tecrübelerimizi birleştirerek zamanın bir adım önünde olmak için yoğun laboratuvar çalışmaları yapmaktayız. Ar-Ge departmanımız, gelişen teknolojiyle değişen dünyada sıra dışı fikirlerle verimli ve güncel deterjanlar yaratmak için gece gündüz çalışıyor. Sektörün öncü olan Akrep Kimya, bin dokuz yüz doksan altı yılında Kadir Eyidoğan tarafından Gaziantep'te kuruldu. Temizlik ürünleri üretimi dışında ihracat ve kamu ihaleleri alanında faaliyet göstermektedir.